İyi günler arkadaşlar. Konumuz Milli Mücadele döneminde açılan cepheler. Bu dönemde açılan ilk cephemizin adı Doğu Cephesi'dir. Bu cephede arkadaşlar Ermenilerle mücadele edilmiştir. Ermeniler Wilson ilkelerine göre Doğu Anadolu bölgesinin nüfus çoğunluğunun kendilerinin oluşturduklarını iddia ettikleri için bu topraklarda hak iddia etmişlerdir. Bu yüzden merkezi Erivan olmak üzere Ermenistan devletini kurmak istemişlerdir. TBMM'nin açıldığı sırada yani 23 Nisan 1920'de Ermeniler saldırılarını arttırmış, bunun üzerine Kazım Karabekir Paşa'ya hareket emri verilmiştir. Yapılan mücadeleler sonrasında Kars ve Gümrü ele geçirilmiş, Ermeniler bu saatten sonra barış istemek zorunda kalmışlardır. Özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Ermeniler arasında yapılan bu çekişmeden sonra en önemli antlaşma Türk tarihi açısından Gümrü Antlaşması'dır arkadaşlar. Gümrü Antlaşması'nın tarihi de çok önemlidir. Çünkü arkadaşlar Kurtuluş Savaşı Harbi diye geçen bu dönemde 3 Aralık 1920'de TBMM ile Ermenistan arasında imzalanmıştır. Bu antlaşmaya göre çocuklar Çıldır Gölü ve Aras Nehri iki devlet arasında sınır olacak. Berlin Antlaşması ile kaybedilen Kars ve çevresi Ardahan'ın bir bölümü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bırakılacaktır. Ermenistan TBMM'nin onaylamadığı hiçbir antlaşmayı kabul etmeyecekti. Gümrü Antlaşması'nın Türk tarihi açısından önemi nedir diye ki en çok YKS'de gelen sorulardan bir tanesidir. Buraya ne diyoruz? Dikkat! Gümrü Antlaşması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk askeri ve ilk siyasi zaferidir. Madde 2, bu antlaşma ile Osmanlı tarihinde Ölü Antlaşma diye bilinen Sevr'in geçersizliği ilk kez, altını çiziyoruz çocuklar, İlk kez belirtilmiş ve ulusal sınır adıyla bilinen Misak-ı Milli kısmen gerçekleştirilmiş. Bu dönemde doğu sınırımız belirlenmeye başlamıştır. Halkın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yani ulusal iradeye olan güveni artmıştır. Ve günümüzde de Ermeni soykırımı diye geçen ve özellikle Osmanlı tarihinde Berlin Antlaşması ile gündeme gelen Ermeni meselesi çözüme ulaştırılmıştır arkadaşlar. Diğer cephemiz neydi çocuklar? Özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde Fransızlar ve Ermenilere karşı açılan cephe Güney cephesidir. Ve Güney cephesindeki direnme Batı ve Doğu cephesindeki direnişlerden farklılık gösterir. Neden mi? Batı cephesinde hem Kuvayi Milliye hem de düzenli ordu birlikleri birlikte hareket ederken Güney cephesinde çocuklar sadece ve sadece düzensiz halk birliklerinden oluşan milis kuvvetler adı verilen Kuvayi Milliye adıyla bilinen düzensiz halk ordusuyla mücadele edilmiştir çocuklar. Farkı budur. Peki İlk olarak çocuklar Güney cephesinde Fransızlar ve Ermeniler dediğimiz Fransızlar ve Ermeniler Maraş'tan uzaklaştırılıyorlar. Bunu Urfa ve Gaziantep takip ediyor arkadaşlar. Özellikle unutmuyoruz, Maraş'ta Sütçü İmam, Antep'te Şahin Bey, Urfa'da Saip Bey arkadaşlar Güney cephesindeki başarılarıyla göz doldurmuşlardır. Peki bize gelecek soru. Güney cephesini özellikle kapatan antlaşmamız 20 Ekim'de dikkat arkadaşlar Ankara Antlaşması'dır. 20 Ekim'de yapılan Ankara Antlaşması'dır. Peki bu dönemde diğer cephemiz olan Güney cephemizdeki gelişmelere bakacak, Batı cephesindeki affedersiniz çocuklar, gelişmelere bakacak olursak arkadaşlar. Peki Batı cephesi özellikle bu cephede arkadaşlar kimlerle mücadele edildi? Elbette ki Yunanlarla mücadele edilmiştir. Ve arkadaşlar bu dönemde özellikle Batı cephesi öncesinde ne demiştik? Düzenli ordu birlikleri ve Kuvayi Milliye Birlikleri Batı cephesinde birlikte hareket etmişti. O zaman düzenli ordunun kurulmasına geliyoruz. Kuvayi Milliye Birlikleri Yunan birliklerine karşı bu dönemde direniş göstermesine rağmen durdurmayı maalesef başaramamıştı. Neden? Çünkü arkadaşlar ne demiştik? Düzensiz ordu birlikleri halk birliklerinden oluşur. Yeterince cephanesi yoktu arkadaşlar. Bu yüzden düşmanı tamamen yurttan atamamışlardı. Ve doğal olarak neye ihtiyaç vardır çocuklar? Elbette ki dikkat, düzensiz düzenli ordunun oluşmasına ihtiyaç vardı çocuklar. Peki bu dönemde özellikle Ali Fuat Paşa komutasındaki Kuvayi Milliye Birliklerinin Gediz Muharebesi'nde arkadaşlar, bakın Kuvayi Milliye Birliklerinin Gediz Muharebesi'nde Yunanlara yenilmesi özellikle düzenli ordu girişimlerini hızlandırmıştı arkadaşlar. Peki bu dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi Kuvayi Milliye Birliklerinin tümünün artık düzenli orduya katılmalarını özellikle reddetmeye başlamıştı. Ve bunu özellikle Çerkez Ethem bu katılımı reddetmişti. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi bu dönemde İstiklal Harbi'nde çok fazla direniş gösteremeyen, düşmanı yurttan atamayan Kuvayi Milliye Birliklerini anlayınca düzenli ordunun kurulmasını emretmişti. Özellikle Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe arkadaşlar. Önceden Kuvayi Milliye Birliği yanlısıyken daha sonra maalesef bu süreçte bizlerin yanında yer almayı reddetmiştir ve düzenli orduya katılmamışlardır. Bunlardan dolayı arkadaşlar düzenli orduya, bakın ilk düzenli ordu diyor.
Düzenli ordu. Çerkez Ethem arkadaşlar bu dönemde Çerkez Ethem ve Mehmet Efe haricindeki birlikler düzenli orduya katılmıştır ve bunların başına İsmet Bey getirilmiştir arkadaşlar. Peki en önemli Batı cephesindeki savaşlardan en önemlisi arkadaşlar 1. İnönü Savaşı'dır. Ve unutmayın arkadaşlar, en şiddetli çarpışmalar ne demiştik? Batı cephesinde gerçekleşmişti ve arkadaşlar Batı cephesinde yapılan çarpışmalar özellikle Yunanlılara karşı yapılmıştı arkadaşlar. Peki çocuklar, bize gelecek en önemli soru. Neden özellikle 1. İnönü Savaşı bu dönemde neden gerek duyuldu? Arkadaşlar bunun en önemli iki tane nedeni. Birincisi İngiltere ve Fransa'nın Yunanistan'a doğrudan destek vermesi. İkincisi de arkadaşlar Yunanların Batı Anadolu topraklarının ne demiştik? Kendilerine ait olduğunu iddia etmeleri arkadaşlar. Ve özellikle bundan önceki bir şey bahsetmiştim. Önceden Kuvayi Milliye yanlısı iken sonradan bu birliklerden ayrılarak bizlere isyan eden iki tane önemli Kuvayi Milliye birlikçisi Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe'nin bizlere olan isyanını bildiklerinden dolayı maalesef arkadaşlar bizlere mücadeleye öngörmüşlerdir. Kimlerdir bunlar? İtilaf devletleri. Bundan dolayı çocuklar Yunanlılar bunu bir açık olarak bizde gördüler ve topraklarımıza saldırmışlardır. Evet çocuklar, bu saldırıdan sonra elbette ki bu mücadeleyi arkadaşlar Türk ordusu kazanmıştır. Peki bizlerin arkadaşlar bu dönemde kazandığımız 1. İnönü Savaşı'nın acaba arkadaşlar sonuçları ve önemi nedir? Unutmayın arkadaşlar. 1. İnönü'den sonra özellikle Batı cephesine yapılan ilk askeri savaştır. Bunu da unutmayın. Bu dönemde sonuçları ve önemine gelince dikkat çocuklar, dikkat arkadaşlar. Bakın burada Teşkilat-ı Esasiye Kanunu demiş, İstiklal Marşı'nın kabulü demiş, Londra Konferansı demiş, arkadaşlar Türk-Afgan Dostluk Antlaşması demiş, Moskova Antlaşması demiş. Peki çocuklar, biz bunları nasıl kodlayacağız biliyor musunuz? Hiç paniğe gerek yok. Biz bunları büyük harflerle milat diye kodluyorsunuz arkadaşlar. Birinci İnönü Savaşı sonrasında gerçekleşen en önemli gelişmeler sorularda %100 çıkması muhtemel en önemli kodlamadır çocuklar. Saniyelik çözebileceğiniz bir kodlama milattır. Peki çocuklar, o zaman hemen Kodlamamızda yer alan bu gelişmeleri tek tek açıklayalım. En önemlisi çocuklar, düzenli ordunun kazandığı ilk başarı 1. İnönü Savaşı'dır. 1. İkincisi elbette ki çocuklar, yapmış olduğumuz bu başarı nedir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin otoritesini ve saygınlığını arttıracak şekildedir. Peki arkadaşlar, üçüncüsü diyoruz, Sovyet Rusya ile Moskova Antlaşması'nın imzalanması. Bu aynı zamanda arkadaşlar bizlerin Avrupa ülkelerindeki itibarını da arttıran dış gelişmeler arasında yer alır arkadaşlar. Peki Albay İsmet İnönü 1. İnönü Zaferi'ndeki durumundan, başarısından dolayı generalliğe terfi etmiştir. En önemlisi bundan birkaç gün önce kutladığımız 12 Mart İstiklal Marşı'nın kabulü arkadaşlar. İlk anayasamız 1921 dediğimiz Teşkilat-ı Esasiye Kanunu da çocuklar bu başarı sonrasında elde edilen önemli sonuçlarımızdandır. Peki arkadaşlar, bizlerin ilk kez bir İslam ülkesiyle yapmış olduğu antlaşmamız elbette ki nedir? Türk-Afgan Dostluk Antlaşması'dır arkadaşlar. Peki şöyle bir genelleme yapacak olursak, Batı cephesinde özellikle çocuklar bizlerin genel itibariyle yapmış olduğumuz savaşlar unutmuyorsunuz. 1. İnönü, 2. İnönü, Eskişehir Kütahya, Sakarya Meydan Muharebesi ve Büyük Taarruz Savaşları'dır arkadaşlar. Bunları unutmuyoruz. En önemlisi de arkadaşlar 1. İnönü ve 2. İnönü. Savunma savaşı iken Eskişehir Kütahya, Sakarya ve Büyük Taarruz Savaşları çocuklar nedir? Taarruz Savaşları adı üzerinde saldırı savaşlarıdır arkadaşlar. Bu dönemde özellikle arkadaşlar tek tek geçecek olursak en önemlileri YKS'de çıkmış olan en önemli konferanslardan bir tanesi Londra Konferansı'nın üzerinde durmak istiyorum çocuklar. En önemlisi çocuklar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Ermenilere ve Yunanlara karşı sağlamış olduğu başarılar, İtilaf Devletleri'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni Londra Konferansı'na çağırmalarına neden olmuştur. Ancak İtilaf Devletleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni konferansa doğrudan davet etmemişlerdir. Bunun nedeni nedir arkadaşlar? TBMM'nin varlığını kabul etmek istemiyorlar. Fakat arkadaşlar Mustafa Kemal hiçbir şekilde çağrılmadığım sürece, doğrudan çağrılmadığım sürece bu konferansa katılmayacağım demiştir. Bu yüzden arkadaşlar İtalya'nın da girişimleriyle Mustafa Kemal yani Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti Londra Konferansı'na bu şekilde Davet edilmiştir. Peki arkadaşlar, TBMM adına Bekir Sami Bey gelirken İstanbul Hükümeti adına Tevfik Bey katılmıştır arkadaşlar. Ve özellikle bu dönemde çok dikkat çeken durum şudur. Neden iki tane hükümeti bir arada çağırdılar? Çünkü arkadaşlar zaten amaç nedir? İkilik çıkararak Türk'ü Türk'e düşman etmek arkadaşlar. Ve en önemli gerekçeleri de bir türlü bize kabul ettiremedikleri tarihte ölü anlaşma diye bilinen Sevr Anlaşması'nı arkadaşlar yumuşatarak bizlere kabul ettirmekti. Ve bu konferans sırasında arkadaşlar özellikle bu amaçları devam ederken ikilik amaçları Sevr'in maddelerini yumuşatarak TBMM'ye kabul ettirmeyi isteyen bu devletler özellikle arkadaşlar çağrılma konusunda burada söz alan Bekir Sami Bey arkadaşlar. Bu dönemde Tevfik Paşa ile Bekir Sami Bey bu girişimlerini sonuçsuz bırakmıştı İtilaf devletlerinin. Çünkü arkadaşlar özellikle İstanbul Hükümeti temsilcisi Tevfik Paşa İtilaf devletlerinin bu girişimlerinde özellikle söz, asıl söz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nindir diyerek sözü Türkiye Büyük Millet Meclisi temsilcisi Bekir Sami Bey'e bırakmıştır. Bu ne demektir arkadaşlar? Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin etkinliğinin arttırılması demektir arkadaşlar. Devam ediyorum. Peki acaba Türkiye Büyük Millet Meclisi bu Cihan Harbi'nde, bu karışıklıkta niçin bu konferansa katılmıştır? Birincisi çocuklar, Türkiye Cumhuriyeti'nin barışçıl olduğunu tüm dünyaya kanıtlamak. İkincisi arkadaşlar, Misak-ı Milli'yi, yani arkadaşlar ulusal sınır dediğimiz bu durumu dünya kamuoyuna duyurmak. Ancak arkadaşlar İtilaf devletlerinin aşırı istekleri nedeniyle konferans bu süreçten sonra dağılmıştır arkadaşlar. İtilaf devletleri Londra Konferansı'yla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin özellikle, bakın dikkat çocuklar, hukuken varlığını nedir? Ona